Evet çocuklar, Asel satranç oynuyor. Şimdi ne çıkardın Asel ondan?
Bu
Evet, satranç şeyini çıkardın. Hadi onu koy bakalım yere. Onu oraya koy.
tata.
Tamam hadi.
Bu tata.
Evet hadi yere koy. Ben de yardımcı olayım.
Tata.
Tamam tamam hadi koy yere.
Tata.
Satranç evet. Aç bakalım.
Tata.
Aç aç. Aç yeri açalım hep beraber. Evet bu neymiş? Satranç bezimiz. Şimdi bakalım ne çıkacak bakalım. Asel. Dök onları da. Ne var? O ne? <laughs> O olmaz ki. Evet o mu çıktı? Telefon sesi çıktı. Aynen. Evet hepsini döktü Asel. <laughs> Hadi <laughs> evet. Koy onu. Bakalım ne yapalım? Ne yapacağız şimdi? Ha, benim çıktı. He? Hadi koyalım beraber. Nasıl yapacağız? Otur otur hadi. Önce piyonları koyalım mı? Bak şunlar piyon. Sen de koy Asel. Otur bakalım. Sen de siyah piyonları koy. Hangisi beyaz?
Ş.
Siyah hangisi?
Ş.
Evet beyaz.
B.
Tamam siyah oraya, beyazı.
Ş.
Evet beyazı da oraya.
A.
Bu da fil.
Ş.
Fil. Fil nereye koyacağız?
Burada.
Burada. Evet fil.
B.
O ne? At.
A.
Atı nereye koyacaksın?
Şurada.
Buraya koy atı. Buraya buraya. Ama, o, o ilk etapta burada olsun, tamam mı kızım?
Burada.
Atı oraya koyduk. Bu da senin piyonun.
Bu.
Kaleyi alayım mı? Kaleyi beyazı buraya koyalım.
Bu.
O da at. Evet atı. Atı nereye koyacaksın?
Şurada.
Şuraya koy atı. Piyonlar buraya, at buraya. Evet. Bu ne? Senin vezirin.
Başı. Bu.
Bu senin şahın. Şahın burada.
Bu.
At, o da at. Atı buraya. Buraya koy. Buraya buraya. Buraya. Bu ne?
B.
Kale.
E.
Kaleyi nereye koyacaksın senin? Evet buraya. Tamam başka? Bu piyon. Piyonu yine buraya koyalım. Ön tarafa. En bu çizgiye büyük taşları, bu çizgide piyonları koyuyoruz. Mesela bu ne?
T.
Piyon buraya koy. Evet. Hadi kaleyi bul bakalım kaleyi.
Bana.
Buradan. Başka ne var?
Ş.
O ne? Evet kale.
Bu.
Onu buraya koy. Çok güzel. Kaleyi buldu Asel. Bakayım kaleye. Evet beyaz kale tamam. Köşeye koyuyorsun. Aferin. Ben koyayım mı?
Anne.
Tamam. Aferin.
Hayır.
Evet. Başka?
Büyük.
At. Evet o da at. O da beyaz at. Buraya koyacaksın. Bak nereye? Şuraya koyacaksın. İkinci at.
Bu.
Ama oraya kale koyacağız.
A.
Aa, şunu koyabilirsin oraya. Buraya buraya koyayım mı? Burada at var. Tamam.
Bu.
Ne?
Bu.
At oraya mı koyacaksın?
Üç. Bu.
Evet. Peki onu nereye koyacaksın?
Şurada.
Tamam hadi onu da koy.
Evet.
Şuraya koydun. Başka? Diğerlerini koy. Piyonlar böyle. O ne?
B.
O benim şahım. Buraya koyabilirsin.
Burada.
Ama orada iki tane şah yan yana olmaz ki. Tamam, orada olsun. O nereye? Piyon. Piyonları buraya, evet. Bir buraya, bir buraya, evet. Tamam, başka al. Ama çarpma, tamam mı? Düşmesin. Başka. Tamam, hadi koy bir yere.
Bir, iki,
Tamam. Oraya koydu piyonları. O da piyon. Tamam. Başka, tamam. Şunu buraya alayım mı Asel? Bu burada olsun mu? Orada mı olsun? Tamam, oraya şey koyalım. Bak bir tane fil koyalım. Olur mu? Allah Allah. Tamam tamam, onu koy oraya. Tamam. Başka ne var? Ne o? Fil. Evet, fil. Fil mi o? Fili koy. Bir de piyonu koy. Tamam. Beyaz fil. Diğeri piyon. Aferin. Piyonu da koyduk ama siyah piyon. Tamam. Aslında renklileri, renklileri, re, beyazları beyaz tarafa, siyahları siyah tarafa. Tamam, ben koyayım. Buraya koyalım mı sen? O ne? Bu da piyonmuş. Bu da burada. Tamam. Bu. Bunu buraya koyalım mı? Bak kale düştü. Evet, kaleyi de buraya koyalım. He, orada. Tamam, orada olsun. Bunu dökmeyelim ama dökme, tamam mı? Aa, sen hepsini devirmişsin. Şunlar şuraya, şunlar şuraya. Tamam. Bu nerede? Bu da burada olsun mu? Bak benimkisi oldu. Seninkisi. Şu nerede? Şu da şurada olsun. O ne? At mı Asel? Atı buraya koy. Evet. Fil de buraya koyalım, olur mu? O ne? At mı? Atı buraya, buraya. At burada. Fil, fil burada. Tamam. Bak seninki tam oldu. Bak. Kale, at, fil, vezir, şey şah, vezir, fil, at, kale. Sen söyle. Evet. At. Evet, o at. Bu ne? Piyon. Bu ne? Piyon. Bu da senin piyonun. Ama sen çoğu taşları kaybetmişsin Asel. Diğer taşlar nerede? Nerede kayboldu?
Burada.
Ha, getirsene. Nerede?
Şurada.
Ha, neyse bakalım hangi taşlarımız eksik. Ha, senin taşların eksik değilmiş. Siyah taşlar tam, beyazlar eksik. Bir tane fil, bir tane de piyon eksik. Sanki fili bulmuştuk bir yerde Asel.
Bir, iki,
Evet. Hadi oynayalım. <laughs> Evet, kim kazandı? Evet, ben de oynayayım mı? Atla başlayacağım, tamam mı? Hop, atladım. Sen de oyna.
altı,
Evet. Sen mi kazandın? Kim kazandı? Tamam. Ben bir tane fil koydum. Şey, piyon koydum. Sen ne yapacaksın?
bu.
Tamam, oyna. Evet, bir tane at. Ee, bir tane at getir. At.
Nerede?
At yok mu?
Bu be.
Evet at. Tamam.
At.
Ben de senden bir tane at aldım. Bir tane kale al. Ne yapacaksın?
Bir at, bir at.
Evet.
Bir at.
Ha, bir at da burada var. Ne yapacaksın? <laughs> Bütün atları sen aldın.
Bir.
Bu at da benim olsun mu? O da senin.
Bir.
Bütün atlar senin mi olsun?
Evet.
Tamam al. Ka- kaç tane atın oldu?
Hadi. Bir.
<laughs> Dört tane.
Aha bir.
Say bakalım. Sayabiliyor musun? Bir. Bir at. Başka?
Şu.
Bir at. İki at.
Şurada.
Evet. Üç at.
Şurada.
Tamam.
Burada.
Ve dört at. Tamam. Şimdi bunları toplayalım mı Asel? Bunları toplayalım mı? Ne yapacağız?
Ba.
Oyunumuz bitti. Sen kim kazandı? Sen kazandın.
Evet.
Tamam. İki oynayalım. Tamam. Hadi oyna bakalım.
İki. Ay.
Evet. Ah, vezirle geldim. Şey, şahla geldim. At. Tamam hadi kutusunu getir. Kutu nerede?
Burada.
Getir bakalım. <clears throat>
Burada.
Evet. Ne var içinde? Bir şey var mı içinde? Bakayım. Aa, kutu boş.
Hı?
Kutu boş. Hadi içine atalım mı onları? Hadi koy. Sen koy. Topla hepsini. Sen sen. Baba mı atsın? Ama uzaktan atacağım, tamam mı? Bir, iki, üç. Oley. Bir attım. Fil atıyorum. Bir, iki, üç. Aa, atamadım. Aa, Asel de atamadı. <laughs> Asel girmedi. At bakalım. Oley. Baba da atamadı. Ha, Asel attı. Attım. Uzaktan attım. Evet. Bir tane daha. Aa, attım uzaktan. Evet. Oley. Hepsini Asel attı. Oley. At bakalım. Tamam. Ay değdi. Asel'in koluna değdi. Evet. Hadi bakalım. Aa, atamadım. Aa, atamadım. Ha, attım. Atamadım. Attım. <laughs> İkide bir. İki taneden bir tanesini atabiliyorum. Bunu atamadım. Bunu atamadım. Buna atamadım. Üç tane atamadım. Dörde attım. Üç taneden de bir tane daha attım. Üçte iki yaptım.
Asel. Hop girmedi. Hop girdi. Hop girmedi. Hop girdi. Hop girmedi. Ama senin elin vardı. Ha, bu da girmedi. Asel bunu atayım mı? Attım. Attım. Şimdi bunu katlayalım. Hop. Sen katla bakalım. Asel onu katlasın. Evet. Katla katla. Evet. Koy içine. Evet. Katla. Öyle mi koyacaksın? Oy oy. Koydun mu? Koy koy koy. Aferin. <laughs> Süper alkış. Şimdi kapağını kapat. Orada. Evet. Onu da mı koyacağım? <laughs> Evet. Onu da kapat. Ben kapatayım mı? Tamam, şöyle kapatacağız. Evet. Şimdi evet. Hoppa. Hadi el salla bakalım. Bay bay. Ne yapacaksın? Nasıl yerine koyacaksın? Ha? Hayır hayır, dökmeyeceksin. Hadi bay bay yap. Bay bay yap. Kapatalım. Açma açma.